Zara uygulamasında sepetimde olan bazı ürünleri mağazaya giderek denemek istedim. İlk başta bu lacivert beyaz çizgili hırkayla başlıyorum. O kadar zarif, o kadar kibar bir hırkaydı ki aşırı hoşuma gitti. Özellikle bahar aylarında ve yazın akşam serinliğine çok iyi gidebilecek bir hırka. S beden denedim bu arada. Bence tam oluyor üzerinize. Tam beden alabilirsiniz. Kısa bir trench coat arıyorum ama bu maalesef olmadı. Kolları böyle bir orantısız durdu. Özellikle vatka kısmında çok büyük geldi. Yani boyu tam istediğim gibi fakat kolları maalesef olmadı. O yüzden bunu beğenemedim. Bu beyaz ceketi gerçekten çok sevdim. Fakat bunun tek bir eksisi vardı bence. Kumaşı böyle tülerecek gibi, pamuklanacak gibi bir kumaşı vardı. Bu da bayağı ince, normal ceketler gibi düşünmeyin. Yani trench coat'tan biraz daha inceydi. Bu da yine bahar aylarında ve yaz aylarının akşamlarına giyilebilecek, üzerine alabilecek şık bir ceket olduğunu düşünüyorum. Bu siyah kumaş pantolonu denedim. Yani beli tam olmadı. Boyu tam ara boy gibi bir şey oldu. Yani kısa oldu. O yüzden boyumu daha da kısa gösterdi. O yüzden bunu pek beğenemedim. Uzun bol paça gri bir pantolon arıyordum. Bunu denedim. otuz iki beden denedim bu arada. Fakat belden olmadı. Yani üzerime tam oturdu fakat göbeğimi kapatmadı. Boyu uzun oldu ama ben katlayarak da gerçekten çok beğendim bu modeli. otuz dört bedeni denedim, o da çok büyük oldu. Yani ara beden olduğum için maalesef bu pantolonu da elemiş oldum. Son olarak rengini çok beğendiğim efli efli bir elbise denedim. Fakat bir şeyler tam oturmadı gibi. Tam ne oturmadı onu inanın bilmiyorum. Belki boyu çok çok uzun olduğu için ve alışık olmadığım için de bana öyle gelmiş olabilir. Bu arada elbisenin cebi de var. Eğer böyle cepli bir elbise arıyorsanız bence buna da mutlaka bir bakın.